Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Ahiret konusuna devam ediyoruz. E, amellerin dağıtılmasından, hesaba, insanların hesaba çekilmesinden bahsetmiştik. E, ve mizan dediğimiz e, günah ve sevapların tartılmasını e, anlatmıştık. Şimdi sıra e, şefaat konusuna geliyoruz. Tabi şefaat e, çok geniş bir tartışma alanı olan bir yer. Hiç e, bunu kabul etmeyenden e, adeta herkesin şefaat edebileceği e, dindar sıradan bir insandan, peygamberlerden başlamak üzere herkesin şefaat edeceğine kadar yayılan, adeta bütün Müslümanları e, mutlaka bir yakınının, bir birisinin kurtaracağı, şefaat edeceği kanaatine kadar geniş bir e, alan var. Şefaat tabi alimlerin bu konuda görüşleri farklı farklı. E, şefaat inancı sadece Müslümanlarda değil, Yahudilerde, Çin ve Hint dinlerinde, Hristiyanlıkta da çok yaygın olan e, bir inanç. E, ve şefaatle ilgili olarak hani bir dünyevi, dünyadaki bir şefaat e, ve bir de ahiretteki şefaat e, dediğimiz e, bir şefaat hali var. E, ölüden şefaat dileme, diriden şefaat dileme e, gibi e, yaşayan fiilen bir zattan şefaat dileme e, gibi e, farklı farklı alanları var. E, ve bu Peygamberimizin işte e, şefaatim e, günahı kebair, yani büyük günah işleyenlere buyurduğu hadisi var. İşte tabi alimlere göre bu tövbe etmeden ölenler için geçerli değil derken bir kısmı ise işte büyük günah işleyip de tövbe edenler e, diye buyurmuşlardır. Alimlerin görüşleri. Tabi e, şefaat dediğimiz husus nedir? Ahirette, yani genel anlamında bizim kullandığımız şefaat diye anladığımız konu ise ahirette yeniden dirilişinde hesap kitap görülürken Peygamberimizin, e, peygamberlerin, salih zatların e, müminleri bağışlaması için Allah'ın e, izin vermesi ve Allah'ın verdiği izin e, çerçevesinde onun verdiği miktardaki mümin kişinin kurtuluşu için dua ve niyazda bulunması, aracılık etmesi demektir. E işte bunu e, birçok alim böyle bir şey yok çünkü ayetler böyle bir şey demiyor diyor. Bir kısmı ise herkesi şefaat eder duruma getiriyor. E, şef ve şefaat kelimeleri Kur'an-ı Kerim'de otuz bir yerde geçmektedir. E, Mekke müşrikleri şöyle diyorlardı. E, bunlar Allah'a bizim için şefaatçi diyorlardı. Yani bu putlara biz de Tanrı diye, e, efendim yaratıcı diye tapmıyoruz. Bunlar bize Allah'a ulaştıran veya bizim istek ve dileklerimizi Allah'a ulaştıran aracılardır. Bizim şefaatçilerimizdir diyorlardı. Alimlerin bu, bu duruma göre Allah'tan başka, yani bu buradan anlaşılıyor ki diyor, Allah'tan başka kimse şefaat edemez. Ee, ve ölüden diriden şefaat dilemek e, şirktir demişlerdir alimlerin bir kısmı. Çünkü bir şey dilenecekse direkt Allah'tan dilenecektir. Delil ise Müminin sur, e, Mümin suresinin on sekizinci ayetinde şöyle buyurulur. Yaklaşan gün hususunda onları uyar. Yani tabi yaklaşan gün ahiret alemi, e, kıyamet. Çünkü o, o onda dehşet içinde yutkunurken yürekler ağızlarına gelmiştir. Yani o şiddetten, dehşetten o anda, o günde yürekler ağızlarına gelmiştir. E, zalimler için ne bir dost ne de bir sözü dinlenir şefaatçi vardır. Yani onlara yardım edecek e, ne bir yardımcı, e, aracı, bir şefaatçi asla kabul edilemez duyuruyor. Tabi bu e, kim için diyor? Zalimler için diyor. Zümer suresinin üçüncü ayetinde ise dikkat et, halis din yalnız Allah'ındır. Yani Allah'ın indirdiği e, dindir. Onu bırakıp kendilerine bir takım dost edinenler, onları bir, onlara bizi sadece Allah'a yaklaştıranlar, yaklaştıranlar diye kulluk ediyoruz derler. İşte o e, kişiler, e, yani o putlar e, bizi Allah'a yaklaştıran aracılardır derler. Çünkü müşrik nedir? Allah'ı inkar eden değildir. Allah'a şirk koşan, aracılar, araya aracılar koyanlar demektir biliyorsunuz. Şirk ortaklıktan şirket diyoruz, ortaklık anlamına geliyor. Allah şirki yani ortağı, yardımcıyı, aracıyı asla kabul etmiyor. Böyle diye e, kulluk ediyoruz derler. Doğrusu Allah ayrılığa düştükleri konularda onlara hüküm verecektir ahiret günü. Bu şaşırdıkları konuda. Şüphesiz Allah yalancı ve inkarcı kimseyi doğru yola eriştirmez. Tabi e, yani işte bu ayetlerden ve daha önce ne bir dost ne bir e, şefaatçi aracı bulunur buyurulurken e, ayetlerdeki bu durum birçok insan tarafından, alimler tarafından şefaat edecek herhangi bir kişi, e, şahıs yoktur. Ancak şefaat eden Allah'tır demişlerdir. Ve bir de Peygamberimiz biliyorsunuz kızım e, kendi nefsini cehennem azabından koru, nefsini satın al, e, kulluğuna hassas ol dediğinde, benim peygamberliğime babam peygamberdir diye güvenme dediğinde Hazreti Fatıma ya ey babacığım, ey Allah'ın Resulü hiç mi faydan olmayacak? Diyor ki ben üç yerde faydam size olmaz.
Bir, e, he, o hesaba çekilirken mizana, yani günah sevabı tartıldığı anda ve sıratı geçerken buyuruyor. E zaten böyle olunca üçünü de ahiretle ilgili her şeyi özetlemiş oluyor. Bir anlamda yani ben size yapacağım bir şey yoktur anlamını gayet net bir şekilde veriyor. Alimler de diyorlar ki e, Allah'tan başka şefaat edecek e, kimse yoktur. Herhangi bir peygamberin, salih zatın falan filan şefaati söz konusu değildir e, kısmına işte bu hadiste de geçiyor. Peygamberimiz diyor kızına dahi böyle ise e, diğer ümmeti kim bilir ne ola. Yani kendi evladı ki mümin insan iken böyle uyarıyorsa ki bu uyarı sadece kızı Hazreti Fatma'dan ziyade bütün Müslümanlaradır. E, böyle bir yardım bekleyerek işte şeyhim, hocam, atam, dedem, hafız olan amcam, bilmem hacca giden dedem, işte hafız olan falanım filanım, şehit olan dedemin dedesi bize şefaat eder. Yani biz ahirette her türlü kurtuluruz gibi bir ümide kapılmak ve böyle davranmak Müslümanları gevşekliğe, günahkarlığa, günah konusunda ısrar etmesine, e, İslam'ı böyle e, lelattayn yaşamalarına sebep olmaktadır demektedirler. Onun içindir ki diyor e, şefaat asla yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de işte peygamber şefaat eder, o aracı olur denmez buyuruluyor. Yani geçmiyor öyle bir şey. Hani ısrarla ne bir dost ne bir aracıdır diyor. Müşrikleri Allah-u Teala hangi konuda kınıyor ve ısrarla onlara yanlışını söylüyor. Onlar ne diyor? Bunlar bizim dualarımızı, dileklerimizi araya e, bize Allah'a ulaştıran aracılardır. Onlar bizim şefaatçilerimizdir konusuna ısrarla Allah-u Teala reddediyor. İşte bunun gibi e, ve bir de şu ifade var alimlerin görüşü. Ya haşa Allah zulmediyor da peygamber Allah'ın elinden o mümini, günahkarı, cehenneme gitmekte olanı mı kurtarıyor? Yani haşa Allah'tan daha mı merhametli oluyor veya daha mı yetkili oluyor ki e, böyle bir şefaat anlayışı olsun diyerek reddediyorlar. Tabi dünyevi olarak e, şefaat olur mu ya? Aracılık nedir, ne değildir? Tabi diyor bu caizdir, ittifakla caizdir. Yani Peygamberimiz rica üzerine yağmur duasına çıkmıştır. Yani şefaatçi olmak, aracı olmak, ricacı olmak, insanların isteği, dileği, ricası, yani bu aracı olması, yani şefaatçi olması anlamında dünyevi yağmur duasına çıkmıştır. E, Hazreti Ömer'e de bir kuraklık döneminde yağmur duası ricasında bulunmuşlardır. Yani Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde. O da Peygamberimizin en yakını olan Hazreti Abbas'ın elinden tutmuş ve yağmur duasına çıkmıştır. Ve burada tabii bir ölülerden yardım istememiş, şefaat dilememiş, diri olanın biri ricasında bulunmuştur. Yani şunu dememiştir: Ya Rabbi işte Peygamberimiz yakın zamanda yanımızdaydı. Bak biz onun kabrine yakınız, onun şefaati hürmetine, e, onun aracılığı hürmetine e, dememiş.
E, direkt e, bu Allah'ın Resulü'nün e, amcasıdır. E, onun aracılığıyla veya onun e, yüzü suyu hürmetine diyerek e, yağmur duasında bulunmuştur. Nisa suresinin seksen beşinci ayette kim iyi bir işe aracılık ederse onu, onun da o işten bir nasibi vardır. İşte bu dünyevi aracılık dediğimiz şey. Kim de kötü bir işe aracılık ederse ona ondan bir pay vardır. Allah her, her şeyin karşılığını vericidir. Hani daha önce demiştik ya, Peygamberimiz ne demiş buyurmuştu? Kim iyi bir çığır açarsa e, onun arkasından gelenler, o çığır, ilk çığırın arkasından gelenlerin bir misli sevabı da o kişiye, e, ilk açana yazılır. Kim kötü bir çığır açarsa ise onun arkasından gelenlerin işlediği her günahta ona da bir misli yazılır. Katli, öldürmeyi ilk başlatan Kabil olduğu için her bir katilde, öldürme işinde Kabil'e de bir misli yazılır buyurmuştu. İşte e, bu ayette de bir anlamda e, bunu destekler durumda. Yani bu hadis bu ayettekinin e, birbiriyle aynı şekilde. Ve Allah Teala ne buyuruyor? Kim dünyevi bir işte birine iyi bir şekilde yardımcılık eder, yardım eder, aracı olursa ona bir misli sevabı yazılır. Allah rızası için olmak şartıyla. Kim de kötü bir işe aracılık ederse, yani şefaatçi olursa aracı olma, e, o kötülükten ona yazılır. Muhammed Suresinin on dokuzuncu ayetinde, ayetinde bil ki Allah'tan başka ilah yoktur. Hem kendi hem de mümin kadın ve erkeklerin günahlarını bağışlanmasını dile. Mümin kadın erkek herkesin bağışlanmasını dile. Allah gezip dolaştığı yeri de duracağınız yeri de bilendir. Evet, Allah nerede duracağınız, yani burada duracağını, dolaştığınız yer derken dünya tabii kastedilen, e, duracağınız yer derken ahiret yurdudur. E, ve Allah-u Teala bunu gayet iyi bilmektedir. İşte bu ayetten alimler şefaat çıkarmışlardır bir kısmı da. E, hani ne diyor ki hem kendini için hem müminler, mümin kadın ve erkekler için bağışlanma dile. Yani hani bağışlanma dilemek, dua etmek farklı bir şey. E, aracı olmak, şefaatçi olmak başka bir şey. Tabii büyük alimlerin, e, ehl-i sünnet alimleri e, bizlerin çoğuna göre, yani bizler ehl-i sünnet e, bağlı olan insanlar olarak şefaate inanan insanlarız. Ama şu e, kanaatta da olmamalıyız. Yani nasılsa Peygamberimiz bize şefaat eder. İşte dedemin dedesi şehittir, o yardım eder. E, dedem hacıydı, o yardım eder. E, amcam hafızdı, ondan işte şey gelir, yardım gelir deyip e, dini konuda gevşek davranmak, hafızan Allah bizi e, direkt e, hesapsız Allah muhafaza cehenneme götüren duruma düşürebilir. Mü- mümine düşen gayret etmek, çalışmak, elinden geleni yapmaktır. Onun dışındaki kısım ise Allah'ın takdirine bağlıdır. Allah'ın lütfuna bağlıdır. Senin samimiyetine bağlıdır. Peygamberimiz ne buyurmuştu? E, müminin niyeti amelinden hayırlıdır.
E, tabi Peygamberimizin geldiği bildiren hadisler ne var? İşte şefaatin e, şeyedir, ümmetimden günah-ı kebairi işleyenleredir e, hadisi var. Tabi bazı alimler ne diyor? Bir kişi eğer bu günah kebairi işleyen tövbe etmişse bu şefaate nail olabilir, etmemişse olmaz derken bir kısmı tövbe etmese de e, bu şefaate nail olur demişlerdir. E, tabi Peygamberimize e, ayette geçmiyor ama şefaati uzma, makamı Mahmud, en büyük şefaat makamı, en tepedeki şefaat makamı olarak bildiriyor. Ezan duasında biliyorsun makam Mahmud diyoruz. E, ve bu makama yükseltilmesine için dua ediyoruz. Peygamberimizden gelen bir dua. Yani hadis bu. E, işte bundan dolayı Peygamberimiz şefaat edeceğini kanaatine, inancına varıyoruz. Onun, e, onun önce bütün insanlara ahiretin şiddet dehşetinden, yani bu ilk e, yaratılış olduğu anda e, bir hadiste gelen Peygamberimiz o kıyametin şiddet dehşetinden, korkusundan, insanların ne yapacağını bilmediği, şaşırdığı, ne e, halimiz nece olur, kimden yardım isteyelim dediklerini, önce Hazreti Adem'e gittiklerini, madem atamızdır bize yardım etsin. İşte Hazreti Adem e, ben şuna yaklaşma dedi, o ağaca yaklaştım, ben size yardım edemem, siz işte Nuh'a gidin. Hazreti Nuh ise e, ben toplumun helak olmasını diledim. E, ben bugün size yardım edemem, siz İbrahim'e gidin. Hazreti İbrahim ise gidin. Tabi bunlar ker gittiklerinde ben işte bir yalan söyledim. Güya ne demişti eşi için, e, benim kız kardeşim demişti. E, siz Musa'ya gidin. Hazreti Musa ise hayır ben e, bir kişinin ölümüne sebep oldum, bugün bir şey diyemem. Siz İsa'ya gidin. Hazreti İsa ise ya ben e, ben öldükten sonra benim ümmetim e, beni ve annemi ilah edindi. Ben nasıl Rabbimin e, yüzümü kaldırıp da e, dua ederim, şefaatçi dilerim. Siz son peygamber Muhammed'e gidin dediklerini ve peygamberimize insanların geldiğini, peygamberimiz de e, secdeye kapanıp dua ettiğini ve bu duanın neticesinde Allah-u Teala e, işte o şiddeti, dehşeti azalttığını bildiriyor. Bir anlamda yani böylece e, bir şefaat de genel anlamda bulunduğunu bir hadiste geçmektedir. İşte alimler de e, bundan dolayı ne diyorlar? İşte şefaat edecektir diyorlar. E, tabi Kur'an-ı Kerim'de ne dedik? Ne Peygamberimizin makamı Mahmud şefaat uzması ne de diğer peygamberlerin şefaatiyle ilgili herhangi bir e, ifade geçmemektedir. İşte ne dedik? Hadi, hadislerde benzer ifadeler var. E, ama ayetlerde ise e, Yorumlayarak böyle bir şey çıkarılmış. Hani ne demiştik Muhammed Suresinde geçen ayette? Kendin müminler ve mümin kadın ve erkekler için bağışlanma dile. E bir başka yerde işte kafir ve münafıklar, eşi müşrikler için dost, e, şefaatçi yoktur kısmında orada işte şefaat e, bizim peygamberimizin şefaatinden kastedilen ayrı, oradaki işte kafir ve münafıklar içindir. Onlara şefaat yok. Müminlere var e, diye bir sonuç çıkarmışlardır. Tabi e, şefaatin sadece peygamberimize, diğer peygamberlerin, salih insanların, evliyaların, asfiyaların, e, işte şehitlerin, e, alimlerin, e, samimi dindar insanların şefaat edeceği kanaati vardır. Tabi bu ne demiştik? Bazı alimler bu şefaat inancının Müslümanları tembelliğe ittiğini, bazı insanların ise aşırı yüceltilmesine sebep olduğunu ve insanları şirke götürdüğünü veya şirke yaklaştığını belirtmişler ve bu konuda hassas olunması gerektiğini bildirmişlerdir. Ne demiştik? Hatta bir kısmı yok böyle bir şey demişlerdir. Yani şefaat yok demişlerdir. E, yapılacak baş, başkaları için, yani bir dua etmek için başkalarının aracılığına ihtiyaç yoktur. Direkt Allah-u Teala'ya e, dua edilir. Çünkü Allah'ın e, huzuru her zaman yedi yirmi dört insanlara açıktır. Ölene kadar da bu tövbe kapısı veya dua kapısı açıktır. Birinin bir yardımına, şefaatine ihtiyaç yoktur. Ee, ve müminlerin duası direkt olarak Allah'a iletilir ve diğer insanlar için de aynı şey geçerlidir. Çünkü Allah nedir? Ayette bildirdi ki şah damarımızdan bize daha yakındır. Yani o araya kim sokabilecek? Şah damar şurada. Ee, yani hocayı, şeyhi, anneni, babanı vesaire sokmana gerek yok. Sen samimi ise, inancına samimi ise direkt olarak Allah-u Teala'ya duanı, isteğini, arzunu bildireceksin. Sürekli bir aracı ve şefaat arayışı insanların imanını zedeler demişlerdir. Allah'a olan bağlılığı, tevhid inancını e, gevşet, gevşetir, zedeler. E, Allah-u Teala'nın da en çok ısrarla üzerine durduğu tevhid inancıdır. E, aracılığı asla Allah kabul etmez. Bundan dolayı e, işte şeyhti, hocaydı, e, işte hafızdı, annemizdi, babamızdı, e, atamızdı. E, bunları aşırı yüceltmek dinen aykırı olduğu gibi e, onların aracılığıyla her şeyin kabul olacağını zannetmek hafazan Allah inancımızı zedeler. Onların yardımı olabilir mi? Olabilir. E, şu kimse şu iddiada bulunamaz. İşte falanca benim şeyhim kesin beni kurtarır veya işte babam hafızdı, o beni kesin kurtarır. E, Veya işte dedemin dedesi şehittir, kesin bütün sülaleyi alır cennete koyar. Böyle bir garanti hiçbir şeyde yok. Eğer böyle bir şey vuku olursa aleyhülâle ne güzel bir nimet. Bunu böyle kabul etmeli ama biz hiçbir şekilde şefaat yokmuş gibi, böyle bir imkan bize verilmeyecekmiş gibi davranmalı. E, gerekli gayreti, inancı sağlam bir şekilde e, olmalı. İmanı tam olmalı ve buna göre hareket etmeli. Ahirette böyle bir imkan çıkarsa bizim için gayet güzel olacak. Ya olmazsa, hani şey gibi dinsizin biri Hazreti Ali'ye gelip demiş ki ya bu ibadet, inanç hepsi yanlış, boş şeyler, biz öldük, her şey bitti. Sen niye kendini yoruyorsun demişlerdir. Hazreti Ali demiş ki ya ben namazı kılarak, ibadetlerimi yaparak bir şey kaybetmiyorum. Ee, hadi diyelim senin dediğin gibi yok. Ne kaybedeceğim? Biraz vaktim almış olur. E, ya varsa o zaman sen ne yapacaksın? Ben hazır yapmış gelmişim. Senin ise hiçbir şeyin yok. Ya sen ne yapacaksın diyor. Onun için biz bunları bunlara güvenip gevşer gidersek, e, buna güvenerek harama, günaha, e, nasıl günah kebair peygamber şefaat ediyormuş, biz de e, bunu da işlemeye devam edersek, karşımıza da sen hangi yüzle bu günahı işleyip de bizden şefaat diliyorsun derlerse ne diyeceğim? Ayeti Yunus suresinin on sekizinci ayetinde onlar Allah'ı bırakıp e, ne yapıyorlar? Kendilerine ne bir zarar ne de bir fayda verebilecek şeylere tapıyorlar ve bunlar Allah katında bize şefaatçilerimizdir diyorlar o putlar. Bakara suresinin yüz yirmi üçüncü ayetinde ise o gün sakın, o günden sakının ki hiçbir kimse kimseden yana bir şey ödeyemez. Yani kimse kimseye yardım edemez. Kimseden e, bedel kabul olmaz. Kimseye şefaatle fayda vermez, onlara yardım da edilmez. Evet, kimse kimseye yardım edemez, aracı olamaz, şefaat edemez. Yani e, fayda sağlayamaz buyuruluyor. E, biz şefaatin varlığına inanalım ama biz de böyle ahirette böyle bir imkan olmayabilir e, diye hiç bunları yokmuş gibi kabul ederek inancımızı yaşayalım. Orada Peygamberimizden, salih zatlardan, sevip saydığımız insanlardan, yüce kabul ettiğimiz insanlardan böyle bir yardım gelirse de aliyül ala ne güzel deyip e, o güne bu imkanı o güne saklayalım. Bunlar peşine verilecekmiş gibi kabul ederek bu dünyada e, inanç olarak gevşek bir şekilde yaşayamay- yaşamayalım. E, insanları da aşırı yüceltmeyelim. Hafazallah şirke gireriz. Herkes bir insandır, bir kuldur. Allah senin şefaat etme yetkisi vermiyorum derse ne yapacaksın? Hoşça kalın. Yorum yapmayı unutmayın.